Merhaba sevgili aslan. Yaz senin mevsimin, senin sahnen. Ama bu ay iç dünyanla dış dünyanın dengesini kurman gerekebilir. Gel Temmuz'da seni neler bekliyor birlikte göz atalım. 4 Temmuz'da Venüs sosyal çevrene geçiyor ve bu seni parti moduna sokuyor. Arkadaş buluşmaları, etkinlikler, flört, yazın tadını çıkarmak istiyorsun. Ancak dikkat, yönetici gezegenin Güneş biraz daha sakinlik istiyor. Eğlence ve dinlenme arasında denge kurmalısın. 7 Temmuz'da Uranüs Venüs'e katılıyor. Bu da çevrene sıra dışı insanlar katılacağı anlamına geliyor. Farklı, ilginç, özgür ruhlu insanlarla tanışabilir, yepyeni sosyal deneyimlere atılabilirsin. Evde oturmak mı? Asla. Dışarısı seni çağırıyor. 10 Temmuz'daki dolunay seni kötü alışkanlıklarını bırakman için destekliyor. Artık yeter dediğin ne varsa bugün onu kesip atmak için ideal. Kendine yepyeni bir disiplin kazandırabilirsin. 18 Temmuz'da Merkür Retrosu başlıyor. Normalde kendini çok iyi ifade ediyorsun ama bu retro dönemi seni biraz sessizleştirebilir. Kendine güvenini sorgulayabilirsin. Neyse ki. 22 Temmuz'da Güneş burcuna geçiyor. Artık sahne senin. Işığınla parlıyorsun ve özgüvenin yeniden tavan yapıyor. Belki kelimeler düzgün akmaz ama karizman konuşur. 24 Temmuz'da burcunda gerçekleşen yeni ay seni baştan yaratmak için mükemmel bir gün. Yeni bir tarz, yeni bir imaj, yepyeni bir enerji. Yeni saç, yeni kıyafet, yeni sen. Tüm dikkatler senin üzerinde olacak. Ancak dikkat, 25 Temmuz yıldızlar pek uyumlu değil. Güneşin Plüto ile karşıtlığı var. Bugün önemli konuşmalardan, pazarlıklardan ve sosyal sözlerden kaçın. Çünkü ne desen olmayabilir. Dost bildiklerin bile seni yarı yolda bırakabilir. Sessiz kalmak en iyisi. 30 Temmuz'da Venüs Yengeç burcuna geçiyor. Kalbinde sakladığın bir sır ortaya çıkabilir. Belki gizli bir hayran, belki senin yıllardır içinde tuttuğun bir aşk duygusu. Ama soru şu, bu kadar talip arasından gerçekten kalbini çalacak kişi kim olacak? Sevgili Aslan, Temmuz ayında hem sahnede hem de iç dünyanda dönüşümdesin. Kendini yeniden inşa etme ve parlatma zamanı. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve yükselen burcunu da dinlemeyi unutma. Kalbinle parılda çünkü ışığın hepimize iyi geliyor.